2021 Fiat Egea, yenilenmiş tasarım, konforlu iç mekan ve tasarruflu motor seçenekleri ile Türkiye'de en çok satılan otomobiller arasında. Hatta en çok satılanı diyebiliriz. Zaten trafikte başınızı kaldırıp baktığınızda neredeyse 5 araçtan biri Egea gibi. Bu kadar çok tercih edilmesinin nedenlerinin başında yakıt cimrisi motor seçenekleri, fiyatı, yedek parçalarının ucuzluğu ve her yerde kolayca bulunuyor olabilmesi ve ikinci el piyasasının çok iyi olması geliyor. 95 beygir gücündeki motora sahip aracın silindir hacmi 1368 cc. Aracın ortalama yakıt tüketimi ise 5.1 litre. Fiat Egea Easy 1.4 Fire'ın normal liste satış fiyatı 159.900 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı ise 107.000 TL. Yeni Renault Clio'nun öne çıkan özellikleri Euro NCAP testinde sınıfının en güvenli olması ve Türkiye'nin en çok satan hatchback modeli olması. Yeni Clio Türkiye yollarını çok iyi bilen ve bu yollara çok iyi bir şekilde adapte olan bir karaktere sahip. Yeni Clio'nun koltukları iç mekandaki yüksek kalite algısına katkıda bulunurken konfor konusunda da önemli bir rol üstleniyor. Yeni Clio'nun bagaj hacmi 391 litreye ulaşırken iç saklama hacmindeki 26 litrelik artış segmentindeki en yüksek seviyeyi işaret ediyor. 9.3 inç multimedya sınıfının en büyük ekranı olarak öne çıkıyor. B segmenti hatchback araç şehir içinde ortalama 6, şehir dışında ortalama 4 litre benzin yakıyor. Renault Clio Joy 1.0 normal liste satış fiyatı 169.900 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı ise 114.000 TL. Kia Rio Hatchback Cool 1.2 B segmenti hatchback aracın 84 beygir gücünde motoru var. Silindir hacmi 1248 cc olan Kia Rio Hatchback benzinli bir araç ve azami torku 121 Nm. Maksimum hızı saatte 173 km olan araç sıfırdan 100'e 13 saniyede ulaşıyor. Aracın ortalama yakıt tüketimi 5 litre, bagaj hacmi ise 300 litre. Kia Rio Hatchback Cool 1.2 normal liste satış fiyatı 175.900 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı ise 118.000 TL.
Hyundai i10 Jump 1.0 MPI. Hyundai'nin yeni i10 modelinde harika bir iş çıkardığını düşünüyorum. Eski i10 rakipleri arasında her zaman geride kalan bir araç olmuştu. Ancak Hyundai eski i10'dan ders çıkarmış olacak ki yeni i10'da her şeyi olması gerektiği gibi kullanmış. Bana göre ufak bir şehirli aracı isteyenler için iyi bir alternatif olabilir. Yeni i10 kabinde de bir adım ileri gidiyor. Kabinde artık daha rahat koltuklar ve iyi bir şekilde düzenlenmiş alan bulunuyor. Arka bölüm 3 yolcu için çok rahat olmasa da iyi derecede diz mesafesi sunuyor. 252 litrelik bagaj da bu tarz bir araba için oldukça geniş diyebiliriz. Eskiye oranla 25 litre artan bagajın 351 litrelik depolama kapasitesi de segmenti için gayet başarılı. Hatta bazı C segmenti otomobillerle de yarışıyor diyebiliriz. Yeni i10 Türkiye pazarında tamamı atmosferik mimaride olmak üzere benzinli motorlarla satışa sunuluyor. Buradaki değişim noktasıyla motorların hacimlerinde. Giriş seviyesinde yer alan 1.0 litrelik 3 silindir motor giriş seviyesinde 67 beygir güç ve 96 torkla satışa sunuluyor. Hyundai i10 Jump 1.0 MPI normal liste satış fiyatı 162.300 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı ise 109.000 TL'ye denk geliyor. Hyundai i20 Jump 1.4 MPI 6 ileri. Geniş ızgara, aşağı eğimli kaput ve far grubuyla güzel birleşmiş bir i20'ye geniş bir duruş katmış. Arka tarafta ise yaşam alanı ile keskin çizgilerle birleşen C sütunu dikkat çekiyor. Bence yeni i20'nin en güzel özelliği boydan boya uzanan stop lambaları. Hyundai i20 Jump 1.4 B segmenti benzinli hatchback bir otomobil. 100 beygir gücüne ve 1368 cc silindir hacmine sahip. Ortalama yakıt tüketimi 6 litre olan araç saatte maksimum 176 km hız yapabiliyor. Hyundai i20 Jump 1.0 MPI 6 ileri düz normal liste satış fiyatı 161.600 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 108.000 TL. Dacia Sandero Comfort 1.0. Gövde tipi hatchback olan B segmenti benzinli aracın motor gücü 65 beygir.
95 torka sahip otomobil 100 km hıza yaklaşık 17 saniyede ulaşıyor. Herhalde at arabası daha çabuk hızlanır. Motor bakımından sınıfta kalan veriler bunlar. Ortalama yakıt tüketimi 5.15 litre olan aracın bagaj hacmi 410 litre. Dacia Sandero Comfort 1.0 65 BG normal liste satış fiyatı 164.900 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 110.000 TL. Mitsubishi Space Star. Japon mucizesi lakaplı Mitsubishi Space Star Türkiye'de sadece 1.2 litrelik motor seçeneği ile satılıyor. Araç 80 beygir güç ve 106 Nm'lik torkla çalışıyor. Space Star'ın içinde cruise kontrol, yağmur sensörü, ısıtmalı yan aynalar, otomatik yanan farlar, 7 dokunmatik multimedya ekranı gibi özellikler ve donanımlar mevcut. Aracın normal liste satış fiyatı 189.900 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı 127.000 TL.